Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün ilk motorlarımızla ilk motovlogumuzu çekelim dedik. Enes de yanımda. Çünkü Enes kanalın sahiplerinden birisi de Enes arkadaşlar.
Merhaba.
Kanal ikimizin, onu karıştırmayın.
Kanal ikimizin yani, yanlış anlamayın siz bunu.
Arkadaşız arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi yeni motorlarımızı almıştık. Şu an bu videoyu çektiğimiz zamanda daha bunun tanıtımını atmadık ama büyük ihtimalle onu önce atacağız kesin, yani mantıken.
Yani.
Onu izleyeceksiniz önce. Ne yapsak dedik biz de ilk motorlarımızı çekelim.
Ufaktan başlayalım.
Şöyle bir yere geldik yine. Bunların tanıtımını çektiğimiz yere götüreceğiz sizi. Böyle göl var. Hafiften bir offroad da yapacağız.
Ama full girmeyeceğiz yani ileriye o göle kadar.
Yani ufak bir offroad da yaparız belki. Ya da elimizle inip bir oraları biraz araştıracağız. Biraz keşif de yapacağız ufaktan. Bakalım belki kurbağa murbağa bir şey buluruz.
Ne kalacağız sanki enecek kadar.
O zaman arkadaşlar sizi de fazla sıkmadan hazırsanız motovloğa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, motorumuza bindik. Şöyle motorumuz hafiften pislendi. Onu temizleyeceğiz. Hatta bu videonun devamında motoru temizleme videosu da çekebiliriz belki direkt arda arda hiç kesmeden, ama uzun olmasın diye onu biz kesip atarız size. Şöyle kontağımızı da burada açtık. Arkadaşlar motorun ekranı geliyor.
Dönelim mi?
Boynum ağrıdı. Kask tipimi görseniz. 136 kilometreye geldik arkadaşlar. Şarjımızı video için fullledik. Vites 1'deyiz. Enes de burada.
Ben gözükmüyorum ama galiba. Neyse.
Görmüşsünüzdür inşallah. Evet arkadaşlar ufaktan P'yi açtık.
Dur lan dur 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 ben varım.
Şöyle ufaktan çıkalım yolumuza. Sizi güzel yere götüreceğiz. Motorları tanıtımını yaptığımız yere. İnşallah şu an her şey iyidir. Böyle motoru kullanmak daha zor. Kaskla. Ufaktan gidiyoruz. İnşallah her şey iyidir. Çünkü uzun zamandır motovlog çekmiyoruz. Unutmuşuz biz de ufaktan. Frenlerden biraz ses geliyor. Yeni olduğundan açılacak onlar da. Biraz da ıslandı. O yüzden ses vikliyor.
Oba.
Arkadaşlar hazırsak yola çıkıyorum. Traktörden önce çıkarız.
Nerede oğlum?
Çık. Evet arkadaşlar motovlogumuza şu dakikadan beri başladık. Umarım hepinize hayırlı motovloglar diliyorum. Zımzık seyahat yola çıktı. Saçmalıyorum şu an. Neyse. İnşallah her şey iyidir. Evet arkadaşlar. Bu motovlogda size şundan bahsetmek istiyorum. Ufak motordan, eski motordan, ikinci el motordan sıfır motora geçince neler oluyor? Onu anlatacağım. Ne?
Mikrofonu içeri aldı vizör kafa.
Evet arkadaşlar şöyle bir mikrofon düzelteyim önce.
Hadi başla videoyu güzel söyle. Oğlum Paso İstanbul buraya gelmiş lan.
Evet arkadaşlar şu an virüs olduğundan bizim oturduğumuz yer daha küçük bir yer olduğuna göre, yani biz şu an Tekirdağ'ın da olduğumuzdan dolayı yani daha ufak bir sahil kasabası olan Şarköy'deyiz arkadaşlar.
Ufaktan yaklaşıyor muyuz? 1, 2 at hadi.
Şarköy'de olduğumuzdan dur be bir şey anlatıyoruz burada. Şarköy'de olduğumuzdan daha az hani insan olduğundan dolayı 30 bin nüfus falan var. İnsanlar genelde tatile buraya kaçtıklarından virüs olduğunda da izinler kalkınca buraya kaçtılar.
Böyle ufak ufak gidiyoruz. Şu an 42'deyiz. Bayır aşağı. Birazdan size o torque switch'i tanıtım videosunda anlatmıştım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim izlemenizi. İlk önce onu izleyin şurada bir yerde. Sonra bu videoyu izlerseniz daha iyi olur. O dediğimi anlatayım ama şu an kamerada çok belli olmuyor ama yine de yapacağım. Bakın 44'te 1'deyim. 2'ye atıyorum, hop motor böyle bir serileşiyor, atıyor kendini böyle. Tork veriyor ve kısıtlandığı zaman 50'ye çıkıyor. Tanıtımda zaten bundan bahsettim. Böyle size işte dediğim gibi şeyi anlatacağım şu an.
Çatır çatır gidiyor.
Eski ufak motordan yeni motora, hızlı daha büyük motora geçtim neler oluyor? Öncelikle yani bir kere daha rahat. Arkadaşlar o Volta VSC'nin yani kötülemek gibi olmasın da artık ben motordan hem kilo olarak boy olarak da büyük olduğumdan dolayı artık bana olmuyor.
Buralara bak ya.
Motoru ben artık 4 yıldır kullanıyordum. Arkadaşlar hem burası bayağı dik bir bayır. Şu an gaza çok az basıyorum. Bassam daha da gider. Basmıyorum şu an. Şarjımız kalsın ki gazlayalım düz yolda. Dediğim gibi Volta vsc şimdi almak istiyorsanız bana yorumlar geliyor çünkü bazen. Almak istiyorsanız arkadaşlar şey bence hani kilonuzu ve boyunuzu gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir yerden sonra çok sıkıntı yapacak. İlk birkaç binersiniz sonra iyi gelir, sonra kötüleşir yani. Sizi bozar arkadaşlar. Daha çok bu motoru zaten hani şey için üretmişler yani kadınlar için, çocuklar için. İlk yeni motoru elektrikli artık bisikletten elektrikliye geçeceksen, çok ufaksan hani onda. Büyüksen artık bunu da alıp artık elektrikliyle başlarsın. Ne olacak bundan? Çocuk kilidi var, kapat, aç, kafana göre takıl. Yani
O Volta VSC'nin artık koltuğu bile ufak geliyordu. Adamı kısır yapar arkadaşlar o motor.
olmamaya başlamıştı. Bunun arkadaşlar amortisörü olsun, koltuğu olsun her türlü daha rahat tabii ki de. Zaten hız desek hız, güç hepsi var. Mükemmel gidiyor motor. Oldukça kuvvetli. Sizi yarı yolda bırakmaz yani. Menzil de bayağı iyi. Ben hatta şu an dün bu video için motorun şarjının bitirmeye çalıştık. Enes de geride kaldı, aynadan gözüküyorsa. Şöyle göstereyim, geliyor. Yokuş aşağı bir biri atalım, sonra hızlanırız orada. Şimdi ne diyordum? Ne? Şu an motor 138 kilometrede arkadaşlar. Normalde herhalde bu kadar yapmazsınız herhalde. Yani biz şey yaptık. İlk başta dedik Enes'le hani video çekip okula beraber gittiğimizden dolayı. Evet, buraya gölete gideceğiz galiba. Aynen. Gideceğimizden dolayı arkadaşlar okula falan. Hani dedik motorların şarjını aynı anda takıp aynı anda çıkaralım falan dedik. Onu yapmak için benim şarjı önce bir boş boş yani bitirmek için, sadece bitirmek için gezdik. Yani hiç böyle tasarruflu falan kullanmadık. Bitir sinyalimizi de verelim. Bitirmek, arabada yoksa dönelim. İnşallah Enes'e güvendik, şu an döndük aman. Bitirmek için gezdik yani öyle. Başka bir amacımız yoktu. Evet.
Oğlum gene araba var ya.
Evet. Yine araba var.
Oğlum çok geç geldik. Geç geldim için oluyor bunlar hep ya.
Sabah gelecektik de sabah yağmur yağdı, gelemedik.
Sinyalini kapat. Hakan bence buradan çıkalım yavaştan.
Niye?
Bilmiyorum.
Gitsek biraz bakalım.
Burayı kesiyorum. Ben dedim ya gidiyor.
Hı.
Bunlar güzel abi kötü.
Tamam arkadaşlar, vazgeçtik. Burada insanlar varmış.
Tekirdağ gidiyoruz.
Şimdi çok sarmadı. Tekirdağ'a gideceğiz. Oradan da bizim mangal yaptığımız diğer gölete gideceğiz. Ha, arkadaşlar hadi geri vitesi test edelim bakalım şimdi. Şöyle bir basıyorum. Geri viteste sanki tutukluk mu var yoksa bilerek mi yapıyor anlamadım. Bakın basıyorum şu an kamera çekiyorsa. Bak basıyorum. Hadi. Gelmiyor şu an geri. Basıyorum hadi. Hı, şu an gelmeye başladı. Geri vitesi test ediyorum. Evet şu an geliyor. Yani full ayaklarınızı çekerseniz şu bayırda gelmez geri. Ayaklarınıza destek yapmanız lazım. Size sadece güç sağlıyor biraz daha. Hani ayağınızda sadece dengede tutsanız yeter. Ama ayaklarınızı full çekip de normal gider gibi gidemezsiniz. Şimdi bakalım o olacak mı? Araba da geliyor. Geri vitesi kullandıktan sonra motor 10 km hızı geçmiyordu. O artık koruma mı kendinden bir şey mi anlamadım onu ama bakalım yine öyle mi? Galiba öyle. Şu an 10 km aynen bakın. Şu an gazı fullüyorum. 12 basıyor. Bozulmadan motor. Ben bilmiyorum, belki korumaya bir şey almıştır aniden geri vitesin ardından gaza basmayın diye. Araba da geliyor. Şöyle geri çekeyim. Sinyal verelim. Motoru kapatıyorum bir kere. Açıyorum. Sinyali de kapatalım. Sonra tekrardan gidiyor. Belki de böyle koruma gibi bir özellik yapmışlardır. Yani hani geri vitesten sonra aniden gaza basıp uçmayın diye geri. Öyle bir şey olabilir. Hemen arkadaşlar geriye taktık. Motor uzamaya başladı. Araba da geliyor. Hop. Gölete gidecektik de baktık araba insanlar falan var bir sürü. Gitmeyelim dedik. Şimdi buradan Tekirdağ yoluna doğru kaptırıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Güzel ormanlar var. Belki gene yeni bir yer keşfederiz. Şu yol güzelmiş aslında da. Toprak falan şimdi. Oo, şurada güzel bir yer var. Oraya gitmemiz lazım. Neyse korna yapalım. Durmuyor. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şuraya bir keşfe çıksak mı ormana ufaktan? Neyse çağıralım şöyle gelsin. Vites düşürelim. Nerede vites? Vitesi unuttuk. Geri alalım. Motorumuz hararet yapmasın. Keşif yapalım. Keşfe çıkalım mı? Ha bir bakalım. Hadi. Çok güzel yer ama. Gölgeye koyarız, yürüme gideriz. Arkadaşlar şu an motorlarla keşif yapacağız. Araba geliyor ileriden. Neyse. Atraksiyon yapmayalım. Araba geliyor.
Arkadaşlar inşallah güzel bir video olacak. Ben inandım şu an videoya. Güzel bir yere geliyoruz. Yavaş yavaş gidersek bir zarar gelmez diye düşünüyorum.
Burada da mangal yaparsak o da güzel olur.
Aynı ayılarla mangal. Var mıdır acaba burada domuz falan?
Yok be. Yok vardır da yani öyle fazla.
Ormanın burası direkt yani.
Ben motor kapatıyorum işte.
Arkadaşlar orman gibi yere geldik. Bildiğiniz. Yine dayanamadık. İlk motovlogta gene ormana girdik arkadaşlar. Görüyorsunuz büyük motorun faydaları. Volta vsc ile kaç kere gittikten sonra anca bir ormana gelebilmiştik. Şimdi direkt ormana girdik.
Ben aşağıda ama.
Ne?
Eşeği gördüm.
Biz güzel ortam yaparız burada. Gölge bir yer varsa motorları gölgeye koyup biraz da yürüme gidelim bence.
Çok iyi lan.
Çamur burası çünkü.
Ah ah ah.
Bence motorları bırakalım buraya, hemen bir gidip bakalım gelelim. Çünkü ilerisi çamur, şurayı merak ettim.
Ya motorlar çamur olacak işte.
Tamam buraya bırakalım işte. Yan ayakla alıyorum.
O sular batmaz mı?
Arkadaşlar direksiyonu kilitledik. Telefonu çıkarsam mı? Çıkarmayayım.
Ha?
Kalsın. Hoşuma gitti böyle. Alıştım arkadaşlar.
Oğlum yeter be.
Arkadaşlar şimdi bakın ufaktan bir kilitleyelim. Kilitledik.
Şöyle bir çek elemanları ya reis.
Arkadaşlar bir de demişsiniz ki hani benzinli motor alsanız falan daha iyi olur. Hatta bir kardeşim şuraya yorum koymuş. Onu da yorumunu koyarsak buraya.
Koydum. Hemen koyuyorum ben.
Yani biz benzinli motor almak için şu an ehliyet alacak yaşta değiliz. Yani benzinli motor almayı biz de isterdik ama şu an
Ya bir yılımız daha var ama değmez bence. Hem ehliyet parası hem motor parası ben.
hacimli motorlar kullanabilmek için o zaman bekleyip alırız. İnşallah burası tehlikeli bir yer değildir. Arkadaşlar
Buraya ufaktan bir yol yapmışlar. Kardeşlerimiz yaptı.
şu an yürüme motovlog yapıyoruz. Aslında buraya motor çıkarmış da biraz yarabilir.
Ufak bir thumbnail aldım buradan.
Sonra yaparız. Kaçırmasınlar. Oo. Oha.
Baksana sonradan yol yapmışlar.
Köprü yapmışlar. El yapımı.
Gel aga. Evet arkadaşlar ben balık yiyorum, Allah'a emanet olun.
Oğlum çok güzel ya lan.
Ufaktan balık.
Ne, bu nereden akıyor lan böyle?
Bilmiyorum. Ama Hakan.
Bir de bizim oturduğumuz yerde yani çoğu 50'lik 100'lük scooter'ı böyle biz çoğu bir hıza kadar, yani scooter kalkana kadar biz onun yanından kalkıp gidebiliyoruz. Elektrikli motorların gücü olduğunda hani şey özelliği diyeyim. İlk kalkıştan beri hani tüm gücünü verebildiğinden dolayı direkt benzinli gibi olmadığından dolayı daha seri kalkış yapabiliyor. Başka motorlar tavsiye etmişsiniz falan da yani arkadaşlar Yük Sportman demişsiniz.
İşte.
Sportman falan demişsiniz. O hem hani şu an sıfırı daha pahalıdır arkadaşlar. Ve hani bizim bazı başka işlerimiz oluyor falan, bir şeyler taşımamız gerektiğinden hani biraz o motorların bir de suda kullanımı biraz daha riskli.
Vay vay vay.
Yani her koşulda bizi götürecek, gördüğünüz gibi ta nerelere geldik şu an. Dağa çıkıyoruz anasını satayım.
Oğlum
Oh, bundan nefes alamıyorum.
Arı bakıyorlar galiba. Dayı motor oraya çekmiş.
Çok iyi lan, bunun tepesi daha nereye, ayı falan var <laughs> bir şey. Buraya bir arap.
Şuraya bir mangal he.
Aynen. Kaçtı?
Motorlar gözüküyor mu? Direksiyonlar kilitli olmuş lan. Sen motor kilitledin mi?
Yok hayır, böyle bir kış diye bir ses çıktı sanki ama. Of, yoruldum.
Gece buraya gelmemizi istiyorsanız
Oha.
çeşmeden su içelim.
Öyle bir göt yoktu şu an.
Ramazan da bitti arkadaşlar, artık orucumuz bozuk.
Yoruldum. Evet arkadaşlar, motovloğa devam ediyoruz.
Ufaktan bir video çekelim.
Dönüşte de kaskı Enes'e vereyim, biraz da Yuki ile gezin. Stella ile buraya kadar gelmiştik.
Bir de geri dönelim bakalım aynı yerden. Daha ileri gitsek mi, yok be.
Bir kardeşimiz de Enes'in motor tanıtımından yorum atmış.
Aynen.
Bana demiş benim motor bence Yuki Panter demiş. Ama gördüğünüz gibi tanıtımını atmıştık, Yuki Stella'ydı.
Maalesef Stella'ydı. O da Aleykümselam derse hoşumuza gider.
Arkadaşlar belki biraz daha fazla like gelirse, bir şey olursa, video izlenirse şuradan ileri gidebiliriz isterseniz.
Ama bir yürüme gideriz.
Motorları buraya çıkarmamız için
Şuradan çıkarız, değmez bence be.
yeni lastik lazım.
Onun için bir 120 like gelirse. Belki.
Düşeceğim lan.
Hakan reis sakin.
Kaskla kontrol edemiyorum kendimi.
Geç reis.
İşte mekan gibi mekan. Yani bu şekilde arkadaşlar, kanalımıza hayırlı uğurlu olsun motorlarımız dediğim gibi.
Allah kaza bela vermesin.
Amin. Siz de güzel yorumlar atmışsınız tanıtım videolarına.
Ölmeyelim, yaşayalım. Bak reisler yaşıyor orada arkadaşlar.
Bakalım buradan menzili çalışacak mı arkadaşlar? Çalışmadı şu an, çekmedi buradan.
Çekti oğlum.
Nasıl?
Bir daha bak.
Ben mi duymuyorum? Öt. Ha, öttü lan, ben duymuyormuşum.
İkinciye.
Öttü arkadaşlar, ötüyormuş oradan da. Çok çok.
Ufaktan bir parkur yapalım o zaman, ne dersin?
Of lan oğlum, ne biçim lan, biz nereden geldik?
Ana ne yapmadın, ne oldu?
Ya basma lan bana.
Ayağım nerede? Ya oğlum az önce.
Arkadaşlar havada bayağı ısındı. Bu sıcakta bu kaskla gezmek çok zor. Şuraya atlasak. Burası nereye gidiyor daha? Ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum.
Oğlum ayağım.
Evet arkadaşlar, o zaman direktman geri dönüş yoluna devam edelim.
Yükü yükü yükü.
Siz de arkadaşlar çayınızı kahvenizi hazırlayın. Artık ikinci bardağı hazırlayın bittiyse.
Çekin.
Neyse onları da artık Enes anlasın, yolda da anlatacakları varsa. Ufaktan motorla geçmeden önce şuradan abone olalım. Instagram'dan takip edelim.
Oğlum tam Instagram'da koydum bu sefer.
Arkadaşlar bir 1000 abone yapalım artık kanalı, değil mi? Bu yetti.
Oğlum ya harbi ya.
O zaman ufaktan Enes'e vereyim arkadaşlar.
Belki de olduk oğlum. Kapatalım da bana geçelim aga.
Kapat.
Evet arkadaşlar, geldik motorun yanına.
Arkadaşlar bakın, elektrikli motorlarla daha önce hiç yapılmamış çiçekler geleceğini söylüyorum. Bağırayım biraz.
İnanmıyor musunuz? Bakalım hangi tarafta.
İnanmıyor musunuz? İnanın.
İnan lan.
Çok farklı çekler yapacağız. Motorlar da yanmasın. Böyle gölge yapayım. Bundan sonra hatta direkt şeye gidebiliriz arkadaşlar. Benzine gidip motorları yıkama videosu, bunun ikisini çekseniz çok uzun olmasın diye. Çok manyak videolar yapacağız arkadaşlar. Böyle elektrik motor kanalı yok. İnşallah.
Biz varız. Zımzık var.
Abone olmayı unutmayın, gidelim. Buradan zaten çat çut biraz sesler geliyor böyle. Nasıl döndürüyoruz lan bunu?
Hı, bence binerek dönmez bunlar.
Arkadaşlar inşallah bugün tıraş olacağım. Kaç aydır berbere gitmedim.
Saç sakal çıktı.
Enes zaten
Hayvan gibi oldum.
gözümü çıkarayım ben arkadaşlar. Sarmıyor böyle. Hadi.
Ne oldu?
Evet. 140 kilo çekiyorum şu an.
Geri vitesi kullansam mı?
Kullan. Ne bileyim rahatsın anasını satayım işte. Hı! Kaldım taşta. Hı! Buradan döndürürüm herhalde arkadaşlar. Her videoda bu olmak zorunda mı?
Arkadaşlar ağır motorunda zararları bu.
Benim seninki abi oğlum, benim 142 kilo.
Geri vites var da taşta kullanmak istemiyorum. Biraz bas mı? Yolda var. Bir şey var mı?
Yok. Dayı buyur dayı. Köpekler bir şey yapmadı. Hadi oğlum hadi.
Oldu mu?
Ha yok.
Baksana.
Bir şey yok.
Çizik.
Yok.
Lan.
Benim sepette var mı?
Ya sepette olsa ne olur, yok. Arkadaşlar bu ormana bence bir daha gelmeyin.
Sesini duymaz oğlum, bağırman lazım.
Köpekler hayvan gibi geldi lan.
Arkadaşlar çok biraz seri geldi köpekler ben.
Bak bir şey atıyor böyle, lastiklere bir şeyler yapıyor.
Bir an korktum ben bir şey olacak diye ama.
Arkadaşlar buradan direkt temizliğe.
Aynen. Ufaktan ben bir gazlarız ya, ben bir hızla yaparım, basarım.
Arkadaşlar 2'ye atıyorum.
Tokat yapıyor. Ben bir de atmayacağım şu an, burada biraz da atmayacağım. İleride alırız Hakan'ımızı, geçeriz arkadaşlar. Benim Hakan'ın motoru kısıtlamışlar ya. O kötü olmuş bence. Tek motorun kötü yanı o bence. Benimkinden biraz daha seri kalkıyor gidiyor falan. Bak şu an ben de 34'e gidiyorum. 2 yaptım ben de, görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Güzel gidiyoruz. Hop çok ses çıktı galiba. Mikrofonu içeri alalım. Evet arkadaşlar. Dayıcım 3 yaptım arkadaşlar. 51 52 Bayır çıkıyor şu an, onu düşünmek lazım. Görüyorsunuz bayır çıkan bayağı da çıkıyor bayır. Yokuş yani, bayağı çıkıyor motor. Sinyal veriyordu abi. Durduk, ondan biraz frene bastım. Çukurdan geçmeyelim. Ben yapıştıra yapıştıra gidiyorum arkadaşlar. Şu an biraz hızlanacağım.
Hiç hızı kaybetmeden yapıştıra yapıştıra gidiyorum. İnşallah sesimiz güzeldir arkadaşlar. Vaa, çok hızlı gidiyoruz lan. Aslında kadar hızlı değil ya. Burada biraz daha hızlanacağız. Hadi 58 60 göremedik bu sefer be. Sakin ya. Ya kendi uçsun motora. Evet. Oo, geldik. Çok da basmıyorum burada. Şimdi şey oldu, kötü burası. Bakın şöyle birkaç step. Biz motor olduğunu hissediyoruz bunları ama sert bir yer değil yani. Hakan da geliyor bakın şuradan hemen. Hakan geçecek, hadi Hakan. O zaman duralım arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim.
Oğlum orada bir vardı var ya.
Ne?
Tak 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 yaptı.
Ne? Duymuyorum ki be.
Tümsekler var.
Durdum ben, yavaşladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hakan Reis de burada, ben de buradayız. Motorlarımızı aldık, Allah'a şükürler olsun ki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.